Tamam, Garanti Bankası'nın motosiklet kredisi verdiğini öğrendim. Peki bu krediyi nasıl alacağım? Süreç nasıl işliyor? Benden ne kadar peşinat isteyecekler diyorsanız adımları tek tek anlatalım. Bu kredi bir ipotekli kredi türü olduğu için, yani banka motorunuzu rehin alacağı için bir kredi kullandırım oranı söz konusu. Bu süslü lafın Türkçesi şu: banka motorun fiyatının tamamını size kredi olarak vermiyor. Sizden bir miktar peşinat koymanızı bekliyor. Tıpkı otomobil kredisinde olduğu gibi. Peki bu oranlar ne? Garanti Bankası bu oranları otomobil kredisiyle aynı tutmuş. Yani alacağınız motosikletin bedeli dört yüz bin Türk lirası ve altındaysa, banka size bu bedelin en fazla yüzde yetmişi kadar kredi verebiliyor. Kalan yüzde otuzu sizin peşin olarak ödemeniz gerekiyor. Diyelim ki üç yüz bin liralık bir motor beğendiniz. iki yüz on bin lirasını garantiden kredi çekip doksan bin lirasını peşin verebilirsiniz. Eğer motorun fiyatı dört yüz bin lirayla sekiz yüz bin lira arasındaysa bu oran yüzde elliye düşüyor. Yani altı yüz bin liralık bir motorun üç yüz bin lirasını kredi çekip üç yüz bin lirasını peşin vermeniz lazım. Fiyat arttıkça peşinat yükü de artıyor. sekiz yüz bin lirayla bir milyon iki yüz bin lira arasındaki motorlar için kredi oranı yüzde otuza iniyor. bir milyonluk bir motor için sadece üç yüz bin lira kredi alabilirsiniz. Eğer motorunuz bir milyon iki yüz bin lira ile iki milyon lira arasındaysa kredi oranı sadece yüzde yirmi. Kısacası motor ne kadar pahalıysa banka o kadar çok peşinat istiyor. Başvuru yapmak için ne gerekiyor? Sıfır motor alıyorsanız proforma fatura, ikinci el alıyorsanız ruhsat fotokopisi ve kasko değer belgesi, tabii ki kimlik belgeniz ve gelirinizi gösteren belgeler de yanınızda olmalı. En kolay yol nedir? Garanti B B V A mobil, yani cepbank veya internet bankacılığı üzerinden bilgilerinizi girerek bir ön başvuru yapmak. Sistem size ne kadar kredi alabileceğinizi ve tahmini taksitlerinizi hemen gösterir. Onay alırsanız evrakları tamamlayıp hayalinizdeki motora kavuşabilirsiniz.